Merhaba arkadaşlar. Çocuklar el sallayın siz de. Biz bu sabah uyandık. Dün akşam eve giderken sokakta böyle bir kedi görmüştük kapımızın önünde. Biraz hasta gibi geldi bize. Asel de bu kediyi beslemek istedi. Biz de sabah inerken evden peynir, ekmek, süt vardı. Kediye bunlar uygun diye düşündük. Aşağı indirdik, hazırladık onun için.
Dur bunu
Şimdi kedimizi çağıracağız yemesi için. O geldi başımıza, bekliyor zaten. Çocuklar bittiyse uzaklaşalım. Kedimiz gelsin, mamasını yesin hadi. Asel başımıza bekliyor, gel.
Gel.
Uzaklaşalım, sen oradayken tedirgin oluyor. Bulut'cum onu oraya bırakır mısınız?
Tamam Gel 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 gel.
Ekmekle bırakın o peynirleri. Heh. Hadi gel pisi pisi ye bakalım. Hadi. Uzaklaş, uzaklaş iyice anneciğim.
İyice uzaklaş.
Tedirgin olmasın. Hadi. Hadi mamanı ye kedi. Evet, kedimiz sonunda yemek için geldi. Hadi sütünü iç bakalım.
Dokunma, dokunma.
Ay yiyor bakın. Asel güzel yiyor mu?
Anne yemiyor.
Yiyor anneciğim, dilini değdiriyor, kokluyor şu an, ne olduğunu anlayamadı.
Yemiyor ki.
Acaba karnı tok mu? Yiyecektir diye düşünüyorum açsa.
Anne içmiş. Sütü içmiş o.
Heh.
Yere mi kalmış?
Tamam, o kediyi rahat bırakalım, o kendisi yesin. Çocuklar bay bay yapın, kapatayım ben kanalı.
Bay bay.